Bu hastaneden ayrılıyorsun.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Gitmiyorsun öyle mi? Bu herif senin etrafına bir daha yaklaşırsa senin gözünün önünde beynin...
Herkese selam arkadaşlar. Bu bölümde neler olacak? Cihan ve Alya'yı sevenler videomuzu beğensin ki sayımızı bilelim arkadaşlar. Alya Cihan'ı kıskandığı için Cihan'la konuşmayacaktı. Ve Cihan ne yapacaktı? Cihan ilerideki bölümlerde aşkını Alya'ya itiraf edecekti. Şahin ise hapisten çıkmayacaktı. Ve Nare çok üzülecekti Şahin için. Nare Özkan'dan ayrılacaktı ve Şahin de evlenecekti. Zerrin ise ne yapacaktı? Zerrin ve Kaya evlenmeyeceklerdi. Zerrin Demir'le mi evlenecekti? Zerrin Demir'le evlendiği için abisi Şahin hapisten çıkacaktı. Bunu duyan Kaya çok sinir sinirlenecekti. Videomuz bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.